Yemek hazırlamam lazım. Ay. Sonunda bitti. Şimdi ay, yukarıda kaldı telefonum. Gidip telefonumu alayım da. Anneciğim. Aa, anne. <laughs> Aa, ben de tam seni uyandırmaya ve telefonumu almaya gelecektim. Ay, al anne. <laughs> Teşekkür ederim. Anneannen gelecek de buraya. Aa, tamam. Bugün denize gideceğiz. <laughs> Yukarı çıktı, hazırlan. Kahvaltı hazır, hızlı ol. Tamam. <laughs> Tamam, hemen arayalım. Heh, alo anne. Bir tanem. Anneciğim, ne yapıyorsun? Bugün gidiyor muyuz? Anne ben kahvaltı hazırladım da hani bugün şey demiştik ya, işte öyle piknik yapmaya gideceğiz diye. Evet kızım demiştik. Gel bir kahvaltı edelim etmediysen. Tamam canım, geliyorum hemen. Kapıyı aç. Tamam anne. Ay, telefonu unuttum.
<laughs> Sonunda pikniğe gidiyoruz. Tabii ki de ilk önce günlüğümü koyacağım. Denizde belki olay olur yazarım. <laughs> Şöyle. Başka ne koysam? Deniz gözlüğüm. Biraz çıkartması zor ama. <laughs> Ah, bunu ama bu sığmıyor. O zaman ben de takıp giderim. <laughs> Ay benim rengimde de bu deniz gözlüğünü iyi ki almışız. Çok yakışıyor bana. Neyse şimdi takmayayım. Çık. Şimdi ne yapsam? Aşağı inip kahvaltı edeyim. Bir de babaannem, anneannemi bekleyeyim. Ay, karıştırıyorum ya. Ben bakarım. Hoş geldin anneanne. <laughs> Geç, kahvaltı hazır. O benim kuzum, kuzum benim. Hadi gel şu kapıyı kapatalım da içeri sinek böcek hırsız mırsız girmesin. Hadi gel bir tanem benim. <laughs> Geldi anne. <laughs> Kızım. Ne habersin? İyiyim anne. Hadi gel sofraya geçelim. Tamam. Ay. Hadi geç kızım sen de şuraya. <laughs> Ellerine sağlık anne. Her şey çok güzel olmuş. Afiyet olsun benim canım kızıma. Hadi eşyalarını topladın mı? Biz sen odana geç de anneannenle güzel güzel konuşalım. İyi ki. Ha, tamam anne. Koltuğa geçelim mi? Hı hı.
Kızım, Mısır bunun için daha çok küçük. Bunu ona söyleyemeyiz. Anne, her türlü öğrenecek. Yapabileceğim bir şey yok ki. Söylemekten başka seçeneğim yok. Kızım, ona hiçbir şey söylemeyeceksin. 18 yaşında söyleyeceksin sadece. Ya da belki 18 yaşında bile söylemeyeceksin. Anne, bunu bilmesi onun hakkı. Bak canım, Mısır evlatlık olduğunu hiçbir şekilde öğrenmemeli. Anne. Tamam anne. Ama ilk önce Mısır'ını alalım bari de Mısır hiçbir şey anlamasın. Ben evlatlık mıyım? Kalem nerede? Bunu hemen günlüğüme yazmalıyım. Belki evlatlığım ve anneannem doğru söylüyor. Sevgili günlük. Bugün acayip bir şey öğrendim. Annem ve anneannem konuşurken duydum. Benim evlatlık olduğumu söylüyorlardı. Gerçek babam ise bir trafik kazasında hayatını kaybetmişti. Ama annem bana hep babam bizi terk etti diye kandırmıştı. Babam aslında kazayı geçirdiği zaman yanında başka bir kadın varmıştı. Vardı. Yanlış yazdım. O an babam o kadınla sevgiliymiş. Annem ise bunu bilmiyormuş. Trafik kazası geçirdikten sonra babam hayatını kaybetmiş. Kadın ise yaşamına devam etmiş. Bu kadar yeter. Aslında benim gerçek babam ölmüş ve annemi aldatıyormuş. Mısır kızım, hadi çıkıyoruz. Mısır kızım. Hadi anneannesinin gülü, gel gel bakalım.
Geliyorum. Şunu şöyle asayım. Bir dakika düştü. Gidelim.